Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu sırma olacak. Yani sırma bize bir kutu göndermiş, hediye paketi göndermiş. Bu arada onlara çok teşekkür ediyoruz bu hediye paketi için. Bakalım bu kutunun içinde neler var. Hadi videoya gidelim. Evet, paketimizi açalım. Şöyle bir notu var. Sevgili Okan Yavuz, sırma fonksiyonel sularını beğendiğinize çok sevindik. Sırma su, vitaminli maden suyu ve fonksiyonel su ailesi ile ferahlanman için sana lezzetli bir paket hediye gönderiyoruz. Unutma, bu lezzetin kaynağında sırma, sevginin ve kaynağında sen varsın. Çok teşekkür ederiz Sırma ailesine. Kenara koyalım. Evet, ilk gördükleri ürün sırmanın form içinden çıkıyor, görüyorsunuz. Form içeceği. Hemen ardından sırmanın kolajen ürünü görüyorsunuz. Probiyotik ürünü sırmanın. Form içeceği. Sodası şekersiz, limonlu, aromalı. Bunu göremedim. Evet, elmalı yine şekersiz sodası. Kolajen içeceği. Bu son zamanlarda çok tutuldu. Kolajen. Zaten bu ikinci çıktı sanırım. Sırmanın gazozu galiba. Sırmanın gazozu mu? Bakayım. Tam göremiyorum. Sırmanın cam içeceği su. Sırma su. Cam şişede.
Normal maden suyumuz Sırma'nın. Burada C vitaminli sodası, mineralli yine. Evet, yine C vitaminli içeceği. T-Tox demiş. Bu detokslu çayı galiba. Evet, bitki özlü içeceği. Elmalı karışık bitki özlü içeceği. Probiyotik içeceği. Kayısı aromalı şeftali bileşenli demiş içeceği. Evet, benim kullandığım sırma protein. Bunu çok beğendim. Hala da alıyorum. Yani çok başarılı bir ürün. Tabii benim sınıfım olduğu için tabii hepsi bunların ayrı bir özelliği var. Ama protein, yine bir protein içeceği Sırma'nın. Bu da çok tutmuş dedim. Biraz önce konuşmuştuk. Ve T-Tox yine. Sırma'ya çok teşekkür ederiz. Ürünlerini bize gönderdiği için hepsini tüketeceğimi düşünüyorum.